Selam. Bugün çok önemli bir gün çünkü on bin abone olduk artık ve hatta on bin aboneye geçtik. Birkaç gün önce olduk ve ben anca sizinle, size bir şeyler alabilmek için alışverişe çıkabildim. Bugün, e, bugün size bir söz vermiştim işte on bin abone olduğumuzda size hediyeler vereceğimi. Aslında çeyiz istiyorsunuz fakat yani beni sadece burada çeyiz için takip edenler yok. Onun dışında normal hani küçükler falan da var. O yüzden böyle daha çok işte güzel küpe, takı, kolye gibi şeyler almayı düşünüyorum. Birlikte bugün alışveriş yapacağız. Öyleyse görüşürüz. Unutmadan sizlere çok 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 teşekkür ediyorum ve burada eminim ki çok daha büyük bir aile olacağız. Sizleri çok seviyorum. Bugün kahvaltımızı dışarıda yapalım dedik ve e, ben eskiden Avrupa yakasında Gazi Osman Paşa'da oturuyordum. Yine oraya geldik. Sürekli Rıza'yla geldiğimiz bir kafe burası.
Coffee.
<laughs> Roma Kafe. Eğer burada oturanlarınız varsa mutlaka bana aşağıya yorum olarak bırakın. Çok merak ettim. Benim biraz böyle ergenlik dönemlerim falan hep bu kafede geçmiştir. Değil mi?
Burada evet, ergenliğim burada geçti senin.
Şimdi kahvaltı ettikten sonra da size hediye bakmaya gideceğiz. Bence erkeklerin elinden telefonları almalıyız.
Haber okuyorum.
Az önce dedim ki telefonunu bırak, e, muhabbet edelim dedim. Bana dedi ki okuduğum haberler hakkında o zaman bana bilgi ver. Verdim. Veremedim. <laughs> Vermeye çalıştım.
Evet.
Evet, hediyelerinizi aldık. Ama onları eve gidince göstereceğim. Şu an o kadar midem bulanıyor ki. Bir salgın varmış galiba, böyle bir herkeste bir mide bulantısı falan varmış. Sanırım onlardan birine kapıldım sevgilim. En, bar en berbat bir şey. Baş ağrısı da kötü ama mide bulantısı bence en berbatı. Bu konuda hemfikir miyiz merak ettim, bana yorum olarak bırakın. Onun dışında bir şey daha söyleyecektim size. Hmm. Şimdi kayınvalideme gidiyoruz. Oradan yemek falan yiyeceğiz. Sonra eve geçeceğiz. Sonra ben size hediyelerinizi göstereceğim. on bin abone çekilişimizi de başlatacağım. Şimdilik görüşürüz. Evet, aslında bu video biraz daha önce gelecekti, birkaç gün öncesinde ama bugüne kısmet oldu çünkü bir türlü çekemedim, biraz rahatsızlandım falan fistan. O yüzden bugüne kısmet oldu bu video. Sizlere böyle hediyeler yollamak gerçekten beni çok mutlu ediyor. Biliyorsunuz ki on bin aboneye özel çekiliş yapacaktık. Sadece bir hafta gecikmeme rağmen on bin dört yüz aboneyiz şu anda ve bu beni gerçekten çok mutlu etti. Hepinize nasıl teşekkür etsem, ne kadar teşekkür etsem gerçekten çok az. Ve gerçekten buradaki keşke herkese bir hediye yollayabilsem. Eğer böyle çok büyük bir kanal olursam falan size söz veriyorum. En azından her ay Çekiliş yapmaya çalışacağım sizlere. Hem böyle siz mutlu oluyorsunuz benden bir şeyler aldığınız için, hem de ben sizlere bir şeyler yolladığım için çok mutlu oluyorum. Neyse, çok fazla uzatmadan direkt çekilişin kurallarına geçiyorum. Bu kuralları eminim ki seveceksiniz çünkü sizin de istediğiniz gibi bir kural olacak. Çekiliş sadece YouTube'a özel olacak. Çünkü daha önceki çekilişlerde Instagram adresi olmayanlar oluyor. İşte onlar katılamadığı için kendileri de üzülüyor. Ben de çok üzülüyorum. O yüzden şöyle bir şey yapmaya karar verdim bu sefer. Sadece ve sadece YouTube'a özel bir çekiliş olacak bu. Hani şart koşmayacağım beni Instagram'dan takip edin diye. Tabii isterseniz yine ben şöyle şuraya bir yere bırakayım Instagram adresimi. Oradan da takip edebilirsiniz. Daha güncel şeyler paylaşıyorum çünkü. Ama bu çekilişte asla öyle bir şart yok. Sadece yapmanız gereken nedir? Bu videonun altına çekilişe katılıyorum yazmanız yeterli veya istediğiniz başka bir şeyler. Ama çekilişe katıldığınızı belli eden bir şeyler yazarsanız ona göre çekilişi yapacağız. Çekilişin tarihi. Şimdi on Şubat. Bugün bu video on Şubat'ta atacağım bu videoyu. on Şubat'ta çekilişimiz başlıyor ve yirmi iki Şubat'a kadar devam ediyor. yirmi iki Şubat'ta çekilişi sonlandırıyorum ve açıklayacağım günde yirmi dört Şubat olacak. Umarım yine böyle aynı kişiye <laughs> falan çıkmaz. Eğer ki aynı kişiye çıkarsa ben ikinci bir çekiliş yaparım yani hemen tekrardan. Ya da çıkan kişi, daha önce çıkan kişiler siz katılmazsanız hani daha diğer arkadaşlarınıza öncelik verirsiniz. Çünkü şans bu, belli olmaz. Belki çok şanslıdır, ona çıkar. O yüzden farklı birisine gider umarım. Ve umarım Instagram şart koşulu koymadığım için mutlu olmuşsunuzdur. <laughs> Öyleyse çok uzatmadan başlıyorum. Böyle ufak tefek bir şeyler aldım size. on parça olacağı hakkında söz vermiştim. Ve yorumlarda şöyle yorumlar aldım. Daha çok çeyiz, çeyiz, çeyiz istediniz. Ama çeyizden ziyade böyle daha evlenmeyi düşünmeyen, <laughs> evlenmemiş olan kişiler de beni takip ettiği için hepinizi çok seviyorum. Onlar da beni takip ettiği için şöyle bir şey yapmaya karar verdim. Yine iki üç parça çeyizimsi şeyler var ufak tefek. Ve böyle bana atıyorum işte kolyeni nereden aldın? Şunu nereden aldın? Aa, bu güzelmiş gibi yorumlar yapıyorsunuz. O yüzden kendime aldığım şeylerden de bir iki tane var. Öyle bir şey de almak istedim sizlere. Umarım beğenirsiniz ve başlıyorum. İlk olarak şöyle bir şey var. Böyle bunun bir anlamı olsun istedim. Hani sizi sevdiğime dair, benden size hatıra. Umarım çıkacak kişi bunu kullanır. Anahtarlık şöyle. Pufuduk pufuduk, ilk gördüğümde bayıldım gerçekten. Kendime de alsam mı diye düşündüm. Ama şu anki anahtarlığımı gayet çok beğeniyorum. Bir de böyle anahtarlığımda çok fazla olmasını pek sevmeyenlerdenim. Bu şekilde bir anahtarlık. Birinci hediyemiz. Bu arada Şu anda sekiz parça var. Son iki parçayı da yirmi iki Şubat'ta mı? Evet. yirmi dört Şubat'ta çekilişi yayınlayacağım zaman çıkacak kişiye de son iki parçayı da o zaman göstereceğim. Birazcık sürpriz olsun size. Birinci hediyeniz bu. Kalple pufuduk bir anahtarlık. İkinci hediyeniz ise bilmiyorum, <laughs> ben bunu gördüğümde çok beğendim. Ne işe yarar, ne amaçla kullanırsınız siz bilirsiniz açıkçası. Bak, bir kalem kutu olabilir. Takılarınızı koyacağınız bir kutu olabilir. Küpelerinizi koyacağınız bir kutu olabilir. Banyoda pamuklarınızı koyacağınız veya pamuk koyacağınız bir kutu olabilir. Bir sürü şekilde değerlendirebileceğiniz bir kutu olabilir diye düşünüyorum. Çok tatlı geldi bana, bilmiyorum. İkinci hediyeniz de bu. Üçüncü hediyeniz ise benim evimde kullanıp gerçekten çok memnun kaldığım bir şey. Gerçekten çok memnun kaldım ve ben e, hep böyle bir şey arıyordum açıkçası. Bu nedir? Şu şekilde peteğe takılıyor bu. Yani şimdi çeyiz üstü yapanlara çıkarsa tabii biraz daha iyi olacak evinde kullanıp. Veya çeyiz yapmayan, normal evlenmek, evlenmeyi düşünmeyen kişilere çıkarsa bunu annenize hediye edersiniz <laughs> artık. Veya evinizde annenizle oturduğunuz evde kullanırsınız. Şu şekilde peteği asıyorsunuz ve buraya havlunuzu asabiliyorsunuz. Bu benim çok işime yaradı. Çünkü havluyu sürekli ya bu banyodaki şu peteğin <laughs> üzerine falan asıyorduk. Oraya buraya asıyorduk. Ben böyle katlı koyuyordum falan. Bu şekilde banyo askısı ve gerçekten çok pratik oluyor. Bunun renkleri vardı böyle mavi, pembe gibi. Şeffaf tercih ettim. Ben de şu anda evimde şeffaf kullanıyorum. Umarım hoşunuza gider. Çok, gerçekten çok kullanışlı bir şey. Böyle ben sade kolyeler takmayı çok seviyorum ve nasıl desem böyle kombinliyorum bazen, işte iki üç tane takıyorum falan. Bana çok Instagram'dan soruyorsunuz. İşte böyle kolye bulamıyorum, nereden alıyorsun? Şu an biraz büzüştüğü için dolaşmış olabilir. İşte nereden alıyorsun gibisinden çok sorular geldiği için dedim ki ben size alıp hediye olarak göndereyim. Boşuna siz aramayın. Soran kişilerden birisine <laughs> çıkar. Çekiliş, odan mutlu olur. Şöyle sade bir kolye. Daha sonrasında ben kendime de çok çok beğenerek aldım. Hatta o kadar beğenip yakın arkadaşıma da aldım bir küpe. Bunu geçenlerde işte gittim size hediye almak için gördüm. Tekrar bir ara bitmişti. Hatta başka bir arkadaşıma daha alacaktım. Bayağı beğenenler oldu. Instagram'da paylaşmıştım. Sonra bunu görünce dedim ki kesinlikle alıp bunu da eklemeliyim diye. Şöyle Starbucks kahvesi sevenlere Starbucks'lık küpeler ben de kullanıyorum. Hatta bir iki video önce falan kullanmıştım ben de. Severek kullanıyorum. Bende de aynısı var. Hem de pembe rengi. Aynısından size de aldım bir tane. Ve ben bu küpeleri çok seviyorum. Bence böyle çok hoş duruyor. Böyle cool durduğunu düşünüyorum. Bende aynısı yok ama benzeri var. Özellikle şu ortadakinde gözüm kalmadı desem yalan söylemiş olurum. Kaldı vallahi.
Hoş, bakın şu. Bu da böyle melekler. Böyle bu da yıldızlı. Bunu da çok gerçekten beğenerek aldım. Sizin için seçtim. Bu şu ortadakinde gözüm kaldı. Umarım bir şey olmaz ona. <laughs> Umarım güzel günlerde takarsın çıkacak kişi çekilişi. Ve şöyle bir şey aldım. Bu da aslında biraz çeyizimsi bir şey. Nerelerde kullanmış bunu? Banyoda kullanmış. Bu bir banyo düzenleyici. Ama ben birisinde gördüm, işte mutfağında kullanmış. Buraya işte deterjanını koymuş, süngerini koymuş falan, o şekilde de kullananlar var. Onun dışında ne şekilde kullanabilirsiniz? Yine pamuk falan koyabilirsiniz. Yine takılarınızı koyabilirsiniz. Çünkü iki bölmeli bir şey. Takılarınızı koyabilirsiniz, rujlarınızı dizebilirsiniz. Makyaj malzemelerinizden koyabilirsiniz, kremlerinizi koyabilirsiniz. Bence bir sürü kullanılabilecek bir şeyi var. Yani ben beyaz rengini tercih ettim. Bu şekilde renkleri de var ama her yere uyumlu olsun diye beyaz tercih ettim ve hatta ben bundan kendime de alayım. Beğendim şu an. Evet, bundan kendime de alacağım. Banyoda kullanabilirim düzenleyici olarak. Siz de istediğiniz bir yerde herhangi bir şekilde kullanabilirsiniz. Son olarak bir makyaj çantası var şöyle. Böyle bir de makyaj çantası hediye edeceğim size. Eee... Toplam burası sekiz parça oldu. Dediğim gibi son iki parçayı da son gün açıkladığımda göstereceğim. Umarım hediyeleri beğenmişsinizdir. Çekilişe katılmak için tekrarlayayım. Yapmanız gerekenler aşağıya çekilişe katılıyorum gibi şeklinde yorum yapmanız veya herhangi bir yorum yapmanız çekilişe katıldığınızı belli edecek. Umarım beğenmişsinizdir. Son iki hediyeyi de çekilişe açıkladığımda göstereceğim. Yani iki tane daha sürpriz hediyeniz var. Öyleyse bu videoyu burada kapatayım. Sizleri çok seviyorum. Umarım daha nice on binlere, yirmi binlere, <laughs> otuz binlere ulaşırız. Elimden geldiğince çekiliş yapmaya çalışacağım. Çünkü dediğim gibi gerçekten size hediye yollamak beni çok mutlu ediyor. Şu anda da belki az çok enerjimi sizlere yansıtabiliyorumdur. Biraz heyecanlıyım ve mutluyum. Geçen de hatta geçenki çekilişte İşte Kinder falan vardı içerisinde. Yolladığım kişinin de çocuğu varmış. Bana fotoğraf attı işte. Belki şu anda beni <laughs> izliyorsundur Instagram'dan en çok Kinder'e sevinen falan diye. O kadar mutlu oldum ki düşünün, hem bir bireyi mutlu etmiş oldum hem de bir çocuğu mutlu etmiş oldum. Tabii yine isterseniz Kinder falan koymamı koyarım. İsterseniz bir tane de Kinder, o da benden olur. on birinci hediye olur. İsterseniz bunu da yorum olarak bırakın. Yalnızca mesafe uzak olduğu için erir mi, yolda bir şey olur mu? Çünkü geçen çekiliş Malatya'ya çıkmıştı. Ama sanırım bir şey olmamış. O yüzden isterseniz yollarım, gönderirim. Öyleyse çok fazla uzatmayayım. Bu videoyu da burada kapatıyorum. Hepinize bol şans diliyorum. Unutmayın yirmi iki Şubat'ta. Buraya da yazdım unutmamak için not defterime de. yirmi iki Şubat'ta, on Şubat'ta başlayıp bu çekiliş yirmi iki Şubat'ta bitecek. Hepinize bol şans. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Çok önemli bir şey unuttum. Sadece yorum değil <laughs> tabii ki. Sadece YouTube'a özel olduğu için bu video kanalıma abone olup aşağıya yorum yapmanız gerekiyor. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben programla yapıyorum çekilişleri. Neden işte olmadı gibisinden, yani çok yorum yapmak çok şansınızı arttırıyor mu bilmiyorum. Belki arttırıyordur. Bazılarınız böyle on on beş tane yorumlar yapıyor. Çekilişe katılmak için kanalıma abone olup aşağıya yorum bırakmanız yeterli. Sizleri çok seviyorum. Bu videoyu beğendiyseniz beğene tıklayın lütfen. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.